Yaşanmış ibretlik hikaye evlilik. Melih Cevdet'e sormuşlar, evlilik nedir, diye. Eskiden, demiş, kız tarafının ve oğlan tarafının ailesi bir araya gelir. Yeni çiftin kuracağı yuva için beraber hazırlık yapılır, beraberce yeni ev düzülürdü. Tabii o zamanlar evler genelde bahçe içinde müstakil evlerdi. O yüzden buna, evlenmek, denirdi. Şimdi ise yeni evliler apartman dairelerinde yani katlarda oturuyorlar. Bu yüzden artık evlilik, katlanmaktır. Bir adam karısına arabasının kapısını tutuyorsa emin olabilirsiniz. Ya arabası yenidir ya da karısı. Bir genç babasına sorar. Baba, evlenmek kaça mal olur? Baba cevap verir. Bilmiyorum oğlum. Ben hala ödüyorum. Günümüzde evlilik döngüsü, açılış, saygı duruşu, cicim ayı, geçim ayı, trip ayı, didişme ayı, kavga ayı, ayı oğlu ayı ve kapanış. Bir kavgadan sonra kadın kocasına bağırır. Seninle evlendiğimde tam bir aptalmışım. Adam cevap verir. Evet aşıktım. Fark edemedim. Evliliğin ilk yılında Fadime Temel'e seslenir. Temel, şu kuzuyu kes de sana akşama nefis yemekler yapayım. Nicun, diye soran Temel'e Fadime öfkelenir. Evliliğimizin 10. yılı daha. Temel umursamaz tavırla reddeder. Benim hatamı kuzu niye çeksin? Eğer bekarsan her yerde mutlu çiftler görürsün. Eğer evliysen her yerde mutlu bekarlar görürsün. Evlenmeden önce gözünüzü dört açın, evlendikten sonra yarısını kapayın. Evlilik fırtınalı bir denizse, bekarlık da bulanık bir bataklıktır.
Mutlu evlilik kısa gibi gelen uzun bir konuşmaya benzer. Yaşlı çifte sorarlar, tam 65 yıl. Bunca sene, nasıl evli kaldınız? Yaşlı çift cevap verir. Bizim zamanımızda kırılan şeyler tamir edilirdi. Şimdiki gibi hemen çöpe atılmazdı. Ninem diyor ki, düğün olur iki kişiye. Kaygısı düşer deli komşuya. Alıntı kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.